Merhaba, ben Ömer Çelik, Munzur Üniversitesi Antrenörlük Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Bize bu projeyi ilk başta İlkay Hoca sunduğunda biraz ön yargıyla yaklaştık. Hani yapamayız, biz besyo'cuyuz, edemeyiz gibisinden geldik. Biraz ön yargıyla yaklaştık. Ama İlkay Hoca bizden daha çok direndi. Sonradan biz de dedik ki kendi branşlarımızda olan bir hatayı bulalım, ona bir çözüm sunalım. Projeyi bulduk. Herkes kendine göre bir proje çizdi. Sonra bu projeyi sergi haline getirdik. Ben de kendi branşım olan bisiklet sürmeyle ilgili bisiklet yolunda giden yayalar biraz heyecan da var.
Ne yapıyor? Projenizin içeriği nedir?
Projemin amacı bisiklet yoluna giren yayaların girmesiyle oluşan sakatlıklar, o ciddi yaralar oluyor. Onlarla ilgili bir proje geliştirdim. Projemin amacı girişine bir sensör koydum ben projeye. Bu yayayı algıladığı zaman yerde kırmızı şeritler yanıyor. Ve bu da yayanın görsel olarak girmemesi gerektiğini ona gösteriyor. Ve o anda girdiği sırada bir Wi-Fi aracılığıyla telefona bildirim geliyor. Şu an bisiklet yolundasınız, çıkmanız gerekiyor gibisinden.
Daha çok böyle dikkatsiz insanların ya da büyük şehirlerde bazen yürüyecek yer bulamayınca
Bu doğrudur. Şu an sosyal medyada da bunlar çok dönüyor. Hani onlar da biraz ilham verdi bana. Çok sakatlıklar oluyor bunlarla ilgili. Bisiklet yoluna insan rahat rahat süremiyor. İşte bunlarla ilgili projemi böyle geliştirdi, geliştirme aşamasında. Sunumumuzu yaptık. Sayın Valimiz geldi, rektörümüz geldi. Hepsi bize destek olacağını söyledi. Ve daha çok geliştireceğiz. Bunu gidecek projemiz.
bunun bir iş fikrine dönüştürüp peki gelecekte pazarlamayı falan düşünür müsünüz?
Evet. Şu an zaten o aşamadayız. Sayın Valimiz bize destek olacak, bizi yönlendirdiği gerekli yerlere. Ve bununla beraber yapacağız bir şeyler, yükseleceğiz. Evet.
Peki sizin proje aynı zamanda böyle sporu da destekleyen bir şey mi olacak? Yani bisiklet sporu biliyorsunuz trafiğe de ve trafik keşmekeşine de bir alternatif aynı zamanda bisiklet.
Evet.
Birçok ülkede sadece bisikletle gidilen yollar var mesela.
Doğrudur.
Türkiye'de bu çok yok. Siz bir nevi bunu da trafiğin alternatifi mi yapmaya çalışıyorsunuz?
Kesinlikle. Kesinlikle doğrudur.
Antrenörlük demişti hocanız. Sizin branş nedir peki?
Ben branşım bisiklet sürme.
Bisiklet.
Bunlarla ilgili birinciliklerimiz vardı.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkürler.